Mehdi, İstanbul'un manevi fethi sırasında sabah namazı için abdest alırken, bir bayrak dikecek. Deniz ayrılarak, su kendiliğinden uzaklaşan ve açılan yolu takip eden Hazreti Mehdi karşı kıyıya geçecektir. İstanbul'daki Boğaz Köprüsü'nden karşıya geçecek. Sonra bir bayrak daha dikecek ve diyecek ki, ey insanlar, ibret alınız. Deniz, Beni İsrail'e nasıl yol verdiyse, bize de öyle yol verdi. Açıklama. İstanbul'daki Boğaz Köprüsü ile altındaki denizin arası, köprünün yüksekliğinden dolayı ayrılmıştır. Diğer bir deyimle, deniz köprünün üzerinden geçen insanlardan uzaklaşmıştır. Köprü, denizin üstünde kuru bir yoldur, insanlar da kuru olarak üzerinden gelip geçmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde hayal dahi edilemeyecekken ahir zamanda hem denizin üstünden hem denizin altından kuru olarak geçilebilen yollar yapılmıştır. Ayrıca hadiste, İstanbul'da, özellikle de Boğaz şeridinde büyük dev bayraklar dikileceğine de işaret ediliyor. Bu olay da ahir zamanda ilk defa oluyor. Ahir zamanda denizin altından ve üstünden yol yapılacağını, o büyük bayrakların dikileceğini söylemesi Peygamber Efendimizin bir mucizesidir.